Neden güzel şeyleri paylaşmak çok kolay oluyor da zorlu yerleri paylaşamıyoruz gerçekten? Sanki hayatın içerisinde hiç zorlu yerler yokmuş gibi, sanki hiç canımız yanmıyormuş gibi, sanki hiç mutsuzluğu hissetmiyormuşuz gibi sadece olumlu olanları paylaşıyoruz. Evet, insanın kırılganlığını, güçsüz hissettiği o yerleri paylaşabilmesinin de bir güç olduğunu düşünüyorum. Şikayet edip dırdırlanmaktansa ya da zayıf hissettiğini düşünmektense daha büyük bir yerden bakıp ben böyle bir sürecin içerisinden geçiyorum demek, bunu kabul etmek ve daha bilge bir yerden hissetmek aslında insanlığı iyileştirebilecek bir yer olacağını da düşünüyorum. Çünkü benim, e, acımı yaşayış şeklim, acımı, e, sindiriş ve onun içerisindeki mücevheri bilgiyi alış şeklim başka bir insanın kendi hayatında var olan bir kısmını oryante etmesine de vesile olabilir. Genelde mutlu olan, iyi olan yerleri daha kolay kucaklarken zorlu olan, taşıması zor olan yerleri entegre etmekte biraz daha zorlanabiliyoruz. Özellikle bu kadar artık televizyon, telefon, eee, alkol, keyif verici maddeler böyle bizi, eee, merkezimizden, andan alacak bir sürü uyaran varken, bir sürü dopamin kaynağı varken, eee, var olanla bağlantı kurmanın zorlaştığı günlerdeyiz. O yüzden, eee, herkesin gerçekten kendi varlığının ve duygusunun sorumluluğunu alması ve bunlar için alan yaratması gerekiyor. Eee, bahsettiğim bu zorlu duygular böyle günlerce, aylarca, yıllarca süren değil ama belki sadece beş dakika bedenle, o duyguyla, o halle bağlantı kurmak, bazen sadece on beş dakika kurmak, o bedene demek seni görüyorum, kalbe demek, içinden geçtiğin süreci görüyorum, hissediyorum, evet. Ve her neyse gelen onu böyle tüm potansiyeliyle hissetmeye izin vermenin bize iyi geldiğini söyleyebilirim. Bize bastırmak, geçiştirmek, başka bir şeyler yapmak ya da içimizde saklamak, gizlemek iyi gelmiyor. Her parçamızın görünür olması gerekiyor. Bizim şeffaf olmamız gerekiyor ki ruhumuz parıl parıl parlasın. Gizli saklı köşeler, saklanmışlar, kenarıya itilmiş hiçbir şey bize iyi hissettirmiyor. O yüzden bugün sana bir soru. Zorlu olduğun yerleri, bu kırılgan hissettiğin yerleri paylaşabilir misin? Peki paylaşmanı engelleyen şey nedir? Hepimizin yaşam hikayesinde böyle büyük bir dönüşüme, değişime, bir karara vesile olan zorlu bir yer var. Hepimizin ailelerinden gelen travmaları, hayat hikayesinden gelen travmaları var. Peki bu, bunu paylaştığında kırılgan bir biçimde ama yaşadığın bu hikayenin sorumluluğunu olarak paylaştığında hayatında ne olur, ne eksilir, ne artar, ne iyi gelir? Böyle tüm yönleriyle düşündüğünde sana ne hissettiriyor? Ailenin kırılgan hikayesini, kendinin kırılgan hikayeni paylaşmak ve bunun içerisinde öğrendiklerini paylaşmak. Biliyor musun kardeşim, işte hayat yolculuğumda öğrendiğim biri en zayıf, o en korktuğumuz yerleri paylaşmak. Bir kere şöyle paylaşmak, onun bir görünür olmasını sağlamak bizi hafifletiyor. Aslında o büyük sandığımız şeyler küçücük, küçücük ve onları entegre ettiğimiz zaman, o karanlık görünmeyen yerler görünür olduğu zaman, birkaç kişi bile gördüğü zaman ve onlar da kendi hikayelerini paylaştığı zaman biz iyileşiyoruz kardeşim. İyileştiğimizi gördüm. Yaralar, zorlu yerler aynı mutlu anlar gibi görünür olmak istiyor. Çünkü gerçek bu. Birinin iyi ya da kötü olduğunu söyleyemem. Biz insan olma deneyimini yaşayan ruhsal varlıklarız. Ve o nedenle e, duyguların hem negatif hem pozitif olanını, yaşamın içerisindeki deneyimlerin hem negatif hem pozitif olan, olanlarını deneyimleyeceğiz. Doğumu da deneyimleyeceğiz, ölümü de deneyimleyeceğiz, yaratımı da deneyimleyeceğiz, yok oluşu da deneyimleyeceğiz.
Çünkü bizim ruhumuz bunu deneyimlemeye geldi. Ve bunları deneyimlerken de eşit bir biçimde onları misafir etmemiz gerekiyor. Ee, en önemli farkındalık bu hallerin içerisinde, içinde senden öte bir sen olduğunu bilmek. Yani bir ruh bilinci, bir kaynağa bağlı olma bilinci insana iyi geliyor. Umarım, umarım zorlu duygularına mutlu anların kadar kolay bir biçimde alan tutabilirsin. Umarım onların da görünür olabilmesini sağlayabilirsin. Görünür olduğunda onlar gölge olmaktan çıkıp entegre ettiğin varlığına parçalar olarak devam edecektir ve oradan güçleneceksindir. Yoluna kolaylık, kalbine ferahlık, acına ferah bir nefes, gücüne güç diliyorum. Sevgiler olsun.